Merhaba arkadaşlar, bugün size fibromiyaljiden bahsedeceğim. Hayatımızın herhangi bir döneminde veya uzun süreli olarak bu sendromla karşılaşabiliriz ve yediden yetmişe herkesin hastalığı mıdır? Evet, hastalığıdır. Tabii ki kırk altmış yaş arasında daha fazla ve kadınlarda bilhassa daha fazla gördüğümüz bir hastalık ama bugün biraz size fibromiyalji nedir, belirtileri nelerdir, nasıl teşhis konulur ve tedavisi nasıl olmalıdırla ilgili bilgiler vereceğim. Öncelikle fibromiyalji vücudumuzda gördüğümüz yaygın, kronik ve birçok sistemi de etkileyebilen kas iskelet ve eklem hastalığıdır. Dolayısıyla kaslarımızda ve eklemlerimizde son derece büyük şiddetli ağrılar da görebiliyorken bazen de sadece günlük yaşam kalitemizi düşüren aşırı bir hassasiyet durumu da olabilir. İlerleyen dakikalarda size hangi noktalarda özellikle ağrı olduğundan bahsedeceğim. Özellikle fibromiyalji hastalarında sabahları uyandıkları zaman yedi saat on saat bile uyumuş olsalar da uykumu alamadım, aşırı yorgunum, aşırı halsizim ve sabah kalktıklarında derin bir tutukluluk hali omuzlarda, belde, bacaklarda, öne doğru esnemeye çalışmada, yana doğru dönmede özellikle zorluk çekerler. Bununla birlikte e, vücutlarında özellikle on sekiz nokta var. Bu on sekiz nokta omuz bölgesi, sırt bölgesi, oksiput dediğimiz kafa altı bölge, kolda iç bölgeler, dizler, e, kalça üzeri ve e, bacaklarımızın pelvis kemiğimizin olduğu noktalarda özellikle çift taraflı dokuz dokuz ortalama olarak on sekiz noktamızda da daha önceki zamanlardan daha fazla bir ağrı hissediyoruz. Ve e, ne kadar böyle gidip işte teşhis tedavi koymak için doktor doktor gezsek de bir türlü doktorlar da teşhis ve tedaviyi koyamayabiliyorlar. E, bazen romatolojik artritle karıştırılabiliyor. Bu yüzden romatolojik artritle birlikte bakılan testlerin tamamına bakmak lazım. Tam kan sayımı, panel çalışmaları, tiroid gibi e, kan tetkiklerine bakmamız gerekiyor. Yine fibromiyalji hastalarında bilişsel bozukluklar görülebiliyor. Zaten adı üzerinde fibromiyalji, fibrosis, beyinde de bir sis olduğunu düşündürüyor bize her zaman ortak belirtilerde. Beyinde bir bulanıklılık, işte bazen hafif bir hafıza kaybı olabiliyor. Zaten uykusuzluk da var bununla birlikte. Sabah uyandıklarında kendilerini anksiyete durumunda ya da depresyon durumunda gibi de hissedebiliyorlar. Günlük yaşam kalitesini düşürüyor bu durum ve işteki olan verimliliğini de aynı şekilde düşürüyor. Zaten genellikle ağır ve uzun süre çalışmış insanların hastalığıdır fibromiyalji. Yine yapılan araştırmalarda da çocukken çok fazla duygusal travmaya maruz kalan bireylerin ilerleyen dönemlerde yine fibromiyalji teşhisine yakın belirti ve bulgu verdikleri gözlemlenmiş.
Yine fibromiyaljide sabahları zor uyanma, normalde ağrı hissetmeyeceğimiz şiddette basınç uyguladığımızda eskisine nazaran biraz daha fazla ağrıyı hissetme, kabızlık, ishal gibi durumlar da söz konusu olabiliyor. Aynı zamanda kulak çınlaması, baş dönmesi, ellerde ve ayaklarda uyuşmalar, karıncalanmalar gözlemlenebiliyor. Normalde yapabildiğimiz egzersizleri yaparken ne yazık ki çok kısa sürede yorulma, nefes nefese kalma, hatta normal günlük hayatlarında bile nefes almada zorluk çektikleri ve kulak çınlamaları da eşlik edebiliyor fibromiyalji hastalarımıza. Fibromiyaljinin yapılan araştırmalarda nedeni tam olarak bilinmese de genetik olarak yakın akrabalarda fibromiyalji tanısı koyulmuş veya ona yakın belirtiler gösteren bireyler varsa bu kişilerde normal kişilerden sekiz kat daha fazla fibromiyalji rahatsızlığının gözlemlendiği görülmüş. Bilhassa dediğim gibi çocukluk döneminde özellikle fiziksel ve duygusal travmalara maruz kalan çocukların ileride yine daha fazla fibromiyalji olduğu gözlemlenmiş ne yazık ki. O yüzden gerçekten çocuklarımızın yanındaki konuşmalarımıza, hallerimize, tavırlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, fibromiyaljinin e, tanı ve teşhisini koyarken özellikle uzmanı olan doktoru tarafından tanı koyulmasında fayda var. Doktor tanı koyduktan sonra da bizler fizyoterapist olarak sizleri bütünsel olarak değerlendireceğiz. Geldiğiniz zaman ilk önce tabii ki öykünüzü dinleyeceğiz. Çocuklukta geçirdiğiniz bir sürü hastalıktan başlayarak yetişkinlik dönemi ve sonraki dönemlerde de ağrılarınızın nasıl olduğunu, işte tam kan sayımlarınız, kreatin kinazınız, T S H'ınız, tam kan panelleriniz, bunların hepsine bizler tekrar bakıyoruz. Gerektiği noktada da multidisipliner açıdan da değerlendirmek gerekiyor. Belki bir psikologla, belki bir diyetisyenle, e, romatoloji doktoruyla birlikte de ekip çalışması yapmamız gerekebiliyor. O yüzden e, mutlaka kişiye özel tedavi eden kurumlara gitmenizde fayda var. Kişiye özel teşhis ve tedavi yöntemini belirleyip ondan sonraki süreçte hem günlük yaşam kalitenizi arttırmak üzere hem de iş performansınızı ve sosyal performansınızı artırmak üzere bir tedavi programı çiziyoruz hep birlikte. Bizler kliniğimizde fibromiyalji hastalarını nasıl tedavi ediyoruz? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. İlk önce siz kliniğimize geldiğinizde öykünüze bakıyoruz. Bu hastalığın belirtilerini taşıyıp taşımadığınıza bakıyoruz. Kan sayımınıza bakıyoruz. Kandaki birçok belki tetkiki istiyor olabiliriz. Zaten bir doktor tarafından da fibromiyalji tanınızın koyulmuş olması lazım.
Sonrasında akabinde sizin bozulmuş bir postürünüz varsa bozulan postürü düzenlemek için e, aerobik egzersizler, dirençli egzersizler ve germeler yapıyoruz. Bazen de su içi egzersizlerini sizlere önerebiliyoruz. Ama önceliğimiz hepsinden öte nefes egzersizini yeniden bir gözden geçirmek, ne kadar nefes egzersizi yapıp yapamadığımıza bakmak gerekiyor. Çünkü günlük yaşamımızda birçok stresle karşı karşıyayız ne yazık ki. E, bu stresi azaltmanın en büyük yollarından biri aslında iyi bir nefes tekniğidir. Biz kliniğimizde aynı şekilde fibromiyalji hastalarına bu nefes tekniğini de öğretiyoruz. Size gerekli olan bütün e, ve bütünsel yaklaşımla egzersiz planımızı da çiziyoruz. Osteopatik açıdan artık belki manuel terapi, belki başka bir teknikle de yine e, gerilmiş ve ağrılı kaslarınızı gevşetme yöntemine gidiyoruz. Hepinize çok büyük geçmiş olsun. Hoşça kalın.